Manisa T V ekranlarından herkese merhaba. Hukuk ve Yaşam programında bu hafta da sizlerle birlikteyiz. Günlük yaşamımızda çeşitli sorunlarla, çeşitli uyuşmazlıklarla karşılaşıyoruz. Kimi zaman hatta bu uyuşmazlıkların çözümü için dava yoluna gitmek zorunda kalıyoruz. Ancak dava yoluna gitmeden önce ya da dava yoluna gidilse bile e, dava aşamasında bizim yine de bir başvurabileceğimiz yöntem mevcut. Bu yöntem arabuluculuk. Biz de bugün sizlere arabuluculuğun ne olduğunu, amacını, türlerini anlatacağız. Cihan Bey, aslında arabuluculuk dediğimiz şey taraflar arasında bir uyuşmazlık var ve bu uyuşmazlığı en kısa yoldan, en barışçıl yoldan çözebilmek için başvurulan bir çözüm yöntemi.
Evet.
Siz de aynı zamanda bir arabulucusunuz, arabulucusunuz ve avukatlığın yanında arabuluculuk da yapıyorsunuz. Şimdi genel olarak baktığımızda arabuluculuk ne, türleri neler, arabuluculuğun amacı ne? Bundan biraz bahsedebilir miyiz?
Evet, Şevval Hanım. Şimdi e, sizin de ifade ettiğiniz gibi e, arabuluculukta alternatif çözüm yollarından e, birisi haline geldi. E, iki bin on iki yılında hukukumuza girdi ama iki bin on sekiz yılından itibaren çeşitli e, uyuşmazlıklarda zorunlu halde de uygulanıyor. Şimdi arabuluculuk dediğimiz şey e, kişiler arasındaki uyuşmazlığın e, kişilerin bir araya gelerek, e, istişare ederek e, bir uzman huzurunda, bir arabulucu huzurunda, müzakereyi kolaylaştıran bir arabulucu huzurunda birbirlerinin çözmesi, kendilerinin çözmesi olarak tanımlayabiliyoruz. E, yargılama yöntemleri ve diğer uyuşmazlık çözüm yöntemleri genelde bir başka üçüncü kişinin verdiği karara, hakka, haklılık durumuna göre e, verilmiş kararlar. Ama arabuluculukta haktan ziyade, haklılıktan ziyade menfaatin ön plana çıktığını görmekteyiz. E, bu insanların bir araya gelmesi, aralarındaki uyuşmazlığı çözmesi ve yeniden barışın tesis edilmesi için bir imkan aynı zamanda. Ee, onun için e, uygulamaya da baktığımızda olumlu şekilde geri dönüşlerin olduğunu görmekteyiz. Onun için arabuluculuğa e, gerekli önem verilmeli ve uygulamaya geçirilmeli diye düşünüyoruz.
Evet, zaten bu yönde de e, teşvikler de olduğunu görüyoruz. Şimdi bundan birazdan bahsedeceğiz ama arabuluculuk ihtiyari ve zorunlu olarak da ayrıldı. Eskiden e, zorunlu arabuluculuk dediğimiz, dava şartı arabuluculuk dediğimiz bir şey yoktu mesela. Ama e, son zamanlarda yapılan düzenlemelerle bazı konularda iş hukukunda, e, tüketici uyuşmazlıklarında, ticari davalarda mesela arabuluculuğa başvuru zorunlu hale getirildi.
Evet.
Birazdan bunları yine e, biraz daha açarak da bahsederiz ama burada da zaten arabuluculuğa teşvik olduğunu, arabuluculuğa yönlendirildiğini görüyoruz.
Evet.
Bunun amacı tabii yani e, şu var, şimdi mesela bir dava açıldığında, bir yargılama safhasına geçildiğinde sürecin ne yazık ki uzadığını görüyoruz. E, bu e, yükün azaltılması, sürecin kısalması, daha kısa yoldan, daha e, etkin bir şekilde sonuca ulaşabilmemiz için arabuluculuğun getirildiğini de görüyoruz.
Masrafsız. Yani şimdi e, Toplumda bizim barış içinde, huzur içinde yaşamamız gerekiyor. Ama bu bazen mümkün olmuyor. İnsanların beklentileri farklı, çıkarlarını ön plana alıyorlar, zihniyetler farklı olabiliyor. Uyuşmazlık yaşanabiliyor. Bu uyuşmazlıklar karşısında biz zaten örfümüz, adetimiz gereğince hani yakınlarımız mutlaka devreye girer, işte iş ortakları devreye girer. Bir şekilde çözüme ulaşmaya çalışırız. Ama ulaşamadığımız zaman yargıya intikal ediyordu. Yargıya intikal ettiğinde olay artık e, tarafların e, tasarruf edebilecekleri noktadan çıkmış mahiyete bürünüyor. Yargıya gittiğinde artık orada e, onu hakim, hakem, birileri o konuda karar verecek. Taraflar tam serbestçe üzerlerinde tasarruf edemiyorlar. Evet, davayı belki geri çekebilirler ama o yola girdikten sonra pek geri dönüşü mümkün olmuyor. Ve yargı masraflı bir süreç. Şimdi e, evet, yargı bir kamu hizmeti ama parasız bir hizmet değil. Yani özel hukukla ilgili kısımda söyleyeyim en azından. İşte harçları, hak aramak için kullanılan araçlar, işte vekil tayini, şunlar bunlar oldukça masraflı bir süreç haline geliyor. Ve maalesef e, yargıda da bir uzun bir e, zaman diliminin harcandığını görmekteyiz. İşte geç gelen adalet adalet değildir diye bir e, atasözümüz bile oldu artık. Ama e, yargı uzun e, ve bizim kontrolümüz dışında ve bazen e, gizliliğin de e, ihlal edilmesi gerekiyor. Çünkü yargı alenidir. O noktada işte bizim karşımıza bir arabuluculuk e, geldi. Bu zaten örfümüzde, adetimizde yıllardan beri e, olan bir şeydi. Ama bu şu an için e, hukukumuzun bir parçası haline geldi. E, burada taraflar bir araya geliyorlar ve kararı kendileri veriyorlar. Üçüncü bir kişi karar vermiyor. Arabulucu karar vermiyor. Arabulucu tarafsız. E, o sadece onların müzakeresini, iletişimini kolaylaştırıyor. Evet, bunun için e, onlara yol gösteremez. Ama bazen özel toplantılar yapabilir. İşte bir tarafı alır gizli bir şekilde, yani gizli bir şekilde derken diğerinin de tabii özel toplantı yapılacağından bilgisi vardır. Alır, oturur, konuşur. Ne istiyorsunuz? Temeli nedir? O isteğin dayanağı nedir? Veya geri planındaki menfaat nedir? Onu öğrenir ve e, tarafın onu anlamasını kolaylaştırır. Bu defa karşı tarafın, karşı tarafın nasıl bir algı içerisinde olabileceğini o taraf anlar ve talebini, e, istemini ona uygun hale getirebiliyor. Yani ilk başta e, çok olumlu neticeler vereceğini düşünmesek bile bakıyoruz bazen arabuluculukta taraflar başka bir yöne gelebiliyorlar. Neden? İşte yargıya gittiğinde kontrol onlardan çıkıyor.
Evet.
Uzun bir süreç, belirsiz bir süreç ama arabuluculukta oturuyorlar, kendi kararlarını kendileri veriyorlar ve inanın o masadan el sıkışarak ayrılıyorlar. Ondan sonra yeniden o dostluk, arkadaşlık, iş ilişkisi neyse sürebiliyor.
Evet, tabii bizim bu bahsettiğimiz arabuluculuk şu anda hukuk uyuşmazlıklarında, hukuk davalarında.
E tabii.
E, bizim mesela bir ceza davası olduğunda uzlaştırmacılığı görüyoruz burada. O daha farklı bir süreç. E, ceza kanununda belirli suçlar var, uzlaştırmaya tabi olarak görülmüş. O da aynı şekilde tarafları uzlaştırarak, ortak bir çözüm yolu bularak bir şekilde çözüme ulaştırmayı amaçlıyor. Ama bizim şu anda bahsettiğimiz hukuk yargılaması. Ceza ile bir ilgisi bulunmuyor şu anda.
Tabii sizin de belirttiğiniz gibi o uzlaştırma Müessese olarak geçiyor.
Evet. E, şundan bahsetmek istiyorum. Peki arabulucu kim? Yani siz arabulucusunuz. E, arabulucu olmak için gerekli şartlar neler? Bir eğitim alınıyor mu? Hukuk fakültesi mezunu olmak gerekiyor mu? Biraz bunlardan bahsedelim. Hukuk fakültesi mezunu olmak gerekiyor. Belirli bir kıdem şartı var bunda. beş yıl boyunca avukatlık yapmış olmak da gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Yine bazı eğitimler alınıyor ve bu eğitimlerin sonucunda da bir sınava giriliyor.
Bir de sınav var.
Sınavdan da başarılı olan adaylar arabulucu olarak faaliyetlerini sürdürüyorlar.
Aynen. Bir de işte her zaman olduğu gibi katalog suçlar var. O suçlardan mahkum olmamak, işte terörle iltisaklı irtibatlı olmamak gibi e, değişik değişik kıstaslar var.
Hı hı.
Ve tabii bu e, arabuluculuk dinamik bir süreç. Hani ben bir kere arabulucu oldum, devam ederim diye bir şey yok. O uygulamayı da titizlikle doğru şekilde sürdürmek gerekiyor. E, şimdi arabulucunun tarafsızlığı, arabuluculuk kurumunun e, gerektirdiği özen yükümlülüğüne de uygun davranmak gerekiyor. İşte e, süreçte ileri sürülen argümanlar, onların karşılanması, tarafların aydınlatılması ve etkin bir şekilde, güvenilir bir şekilde sürecin sürdürülmesi gerekiyor. Zaman zaman Adalet Bakanlığı, daha doğrusu Arabuluculuk Dairesi tarafından da işte uyarılar, ihtarlar, şunlar, bunlar olabiliyor. Ve dairede bu konuda son derece titiz. Yani bu bir kamu hizmeti, yargı faaliyeti, bunun vatandaşlar tarafından net bir şekilde bilinmesi gerekiyor.
Aynen öyle. Peki e, sizce vatandaşlar bunun hakkında yeteri kadar bilgi sahibi mi? Mesela bir arabulucu olarak e, arabuluculuk hakkında bilgi vermek için karşı tarafı aradığınızda ya da bir araya geldiğinizde insanlar arabuluculuk hakkında bilgi sahibi mi? Yani bu konuda bir şeyler biliyorlar mı?
Yani kurumsal firma boyutunda evet yeteri kadar bilgi sahibi e, firmalar, e, işverenler e, öyle söyleyebiliriz ama bireysel olarak hani bireysel iş uyuşmazlıklarında veya işte e, ticari uyuşmazlıkların bir kısmında bilgi sahibi olmadıklarını görüyoruz.
Hı hı.
Ya bu konuda aslında e, daire başkanlığı e, gerekli şekilde duyuruları, bilgilendirmeleri yapıyor, etkinlikleri düzenliyor. Arabulucularımız da e, yürüttükleri faaliyet kapsamında e, bu bilgilendirmeleri yapıyorlar. E, yine basın yayın organları da bu konuya e, eğilmiş durumdalar. E, bu aslında bir kamu hizmeti olarak e, görülüyor. Yani arabuluculuğa yönlendirme. Neden? Çünkü yargıda e, sizin de bildiğiniz gibi her zaman yaşıyoruz. Yani muazzam bir iş yükü var.
Evet.
E, işte on beş Temmuz darbesi sonrasındaki kadroların daralması, e, yeni kadroların gelmesi, işte uyum süreci, arkasından e, pandemi süreci, e, yargı hani çok ciddi şekilde tıkanmış durumda.
Hı hı.
Evet, bu tıkanıklığı aşıyoruz ve aşacağız da. Ama e, alternatif çözüm yollarına müracaat edilmesi de bu noktada e, hem yargıdaki iş yükünü azaltıyor, hem e, bireylerin hakkına daha e, hızlı şekilde, masrafsız şekilde ulaşmasını da sağlıyor.
Kısa yoldan. Hı hı.
E, o yüzden hani bu konuda ben gerekli bilgilendirmelerin yapıldığını e, görüyorum. Lakin e, bilmeyen e, bireyler de var. Hani kurumsal düzeyde bilinir e, durumda ama bireysel düzeyde bilinmez yönleri var. Ama herhangi bir müracaat olduğunda zaten arabulucular ve e, arabuluculuk büroları doğrudan aydınlatma yapıyorlar.
Evet, giderek de zaten bilinçli hale gelecek inşallah vatandaşlarımız da.
Evet.
Şimdi e, isterseniz zorunlu arabuluculuk kısmından başlayalım.
Evet.
Çünkü zorunlu arabuluculukla artık e, bir zorunluluk olduğu için daha fazla karşılaşmaya başladık. Biz de aynı şekilde avukatlar olarak da ihtiyaridense zorunlu şu anda daha çok karşımıza çıkıyor. Yani daha öncesinde e, zorunluluk gibi bir şey yoktu. İhtiyari olarak arabuluculuk faaliyetleri sürdürülüyordu. Ancak iki bin on sekiz yılında ilk defa iş hukukundaki iş hukukundan kaynaklanan uyuşmazlıklarda birkaç e, meslek hastalığı olsun, iş, e, iş kazaları, hizmet tespit davaları bunun dışında tutuldu ve bunun dışında e, işte işçilik alacakları, kıdem tazminatı, ihbar tazminatı gibi olanlar bu kapsama alınarak sizin eğer bununla alakalı bir uyuşmazlığınız varsa siz dava açmadan önce e, iş hukuku kapsamında arabuluculuğa başvurmak zorundasınız dendi.
Zorunlu hareket.
Çünkü aksi takdirde eğer siz e, direkt dava açarsanız, arabuluculuğa başvurmadan giderseniz bu yola sizin davanız usulden dava şartını yerine getirmediğiniz için reddedilecek.
İçeriğine bile girilmeden, evet.
Evet.
Şimdi e, sizin de belirttiğiniz gibi hani e, arabuluculuğun iki yönü var. Bir zorunlu arabuluculuk, bir ihtiyari arabuluculuk.
Hı hı.
İsterseniz önce e, şuna değinelim. Hani her konu aslında ifade ettiğiniz arabuluculuğa uygun değil. E, şimdi e, bunu şöyle söyleyebiliriz. Kişiler eğer sulh olabiliyorlarsa, üzerlerinde serbestçe tasarruf edebiliyorlarsa bir uyuşmazlık hakkında ve bu bir özel hukuk uyuşmazlığı olmalı. Bunlar arabuluculuğa elverişli. E, belirttiğiniz işte cezai uyuşmazlıklar, bunlar e, arabuluculuğa elverişli değil.
Hı hı.
Yine bunun dışında kişilerin üzerinde serbestçe tasarruf edemeyeceği işte boşanma e, söyleyebiliriz. E, ondan sonra işte nüfus davalarını söyleyebiliriz, soybağı davalarını söyleyebiliriz. Bunlar mesela arabuluculuğa uygun değil. Yine ifade ettiğiniz iş kazaları, meslek hastalığı, onlar da aslında kısmen uygun değil. Ha, şu yönüyle olabilir. Eğer iş kazası ve meslek hastalığı ile ilgili süreç tamamlanmışsa, Sosyal Güvenlik Kurumu'yla irtibat kesilmişse, ondan sonra işverene yöneltilebilecek tazminat sadece o noktada arabuluculuğa elverişli olabilir.
Hı hı.
Ama onun öncesinde Sosyal Güvenlik Kurumu'nun o meslek hastalığı veya iş kazası ile ilgili durumunun net bir şekilde çözülmesi gerekir şahsi kanaatimce. Ee, şimdi arabuluculuğa elverişli uyuşmazlıklar e, bir kenara, bunları da ikiye ayırıyoruz. Ondan sonra zorunlu arabuluculuk ve ihtiyari arabuluculuk. E, zorunlu arabuluculuk olanlar artık hukukumuza zaman zaman girdi. İşte iki bin on sekiz, bir Ocak iki bin on sekizde iş, iş e, davaları, işte bunlar nelerdir? Bireysel iş uyuşma, iş uyuşmazlıklarından, toplu iş uyuşmazlıklarından ve yine kanundan doğan alacak davaları. İşte istisnaları sizin de dediğiniz gibi hizmet tespit davaları, e, ondan sonra iş kazası ve meslek hastalığının Sosyal Güvenlik Kurumu'nunca irdelenmemiş halini e, anlıyorum ben.
Hı hı.
E, bunlar istisna olmak üzere onları zorunlu dava şartına tabi kıldılar.
E, bu ne demek? E, evet, siz yine dava açabilirsiniz, hak arayabilirsiniz ama onun öncesinde arabuluculuğa müracaat etmek zorundasınız. O süreci sürdürürsünüz, sürdürmezsiniz, devam ettirirsiniz, ettirmezsiniz, o size kalmış bir şey. Yani burada e, arabuluculuk yoluna müracaat etmenin zorunlu ama sürdürmenin zorunlu olmadığını söyleyebiliriz. Hatta bu konu hak arama özgürlüğüne bir engel, mahkemeye erişim hakkına bir engel olarak da adlandırıldı. E, işçi örgütleri tarafından, bazı sendikalar tarafından, işte belli bir kesim tarafından ama Anayasa Mahkemesi bu başvuruyu da reddetti. Çünkü bu mahkemeye erişime bir engel değil, hak aramaya bir engel değil. E, bilakis hak arama e, için daha etkin, daha kısa, daha elverişli bir yol olarak e, değerlendirildi. E, akabinde bir Ocak iki bin on dokuzda e, da ticaret uyuşmazlıkları zorunlu dava şartına tabi kılındı. Ve yine devamla e, geçtiğimiz yaz e, Temmuz iki bin yirmi, yirmi sekiz Temmuz olmalı sanırım.
Hı hı.
Orada da tüketici davalarının tabii belli bir kısmı şey oldu.
Evet.
Onun detayına sonra irdeleriz. E, bunun dışında da işte e, arabuluculuğa uygun her uyuşmazlığı ister zorunlu olsun, zorunlu olmasın taraflar beraber anlaşarak veyahut da taraflardan birisi bir arabulucuya müracaat ederek ihtiyari yolu da işletebiliyor. Bunda usul var.
Aynen öyle. Dediğiniz gibi bu üç hususta zorunlu arabuluculuk var. Şimdi e, iş hukukuna biraz daha kapsamlı bir şekilde baktığımızda iş hukuku kapsamında zorunlu arabuluculuğa öncelikle şundan, işe iade davalarından bahsedebiliriz mesela bununla alakalı olarak.
Evet.
Yani e, ben bir işçiyim ve hiçbir sebep olmadan, ortada bir neden yokken geçersiz bir sebeple ben işten çıkarıldım. Bu durumda ben işime geri dönmek istiyorum ve aynı zamanda bana tazminatlarım da verilmedi belki. Ben bu sebeple işe iade yoluna gitmek istediğimde dava yoluna gitmeden önce artık bu durumda da arabuluculuğa başvurmak zorundayım.
Evet. Aynen. Ee, şimdi iş uyuşmazlıklarında işte bir alacak boyutu var. Ee, bir de e, işe iade davaları var. İşe iade davaları da niteliği itibariyle hem iş akdinin feshinin geçersizliği hem de e, nedir?
Hı hı.
E, işe başlatmama tazminatları, işte e, boşta geçen süre ücretleri yönünden de bir alacak talebini içeriyor.
Hı hı.
Onlarla ilgili de arabuluculuk durumu işletilebiliyor. Onunla ilgili e, kanunda özel düzenlemeler yapılmış sadece. İşte nedir? O sürecin sonundan itibaren normalde birazdan, birazdan anlatırız. İşte süreler durur arabuluculuk e, bürosuna müracaat, zorunlularda arabuluculuk bürosuna müracaat ettiğinizden işte son tutanak düzenlendiği tarihe kadar zaman aşımı ve hak düşürücü süreler durur.
Aynen öyle. Hı hı.
Burada işte son tutanağın düzenlendiği tarihten itibaren iki haftalık bir dava açma süresinin tanındığını görmekteyiz işe iade davalarında. Ve yine anlaşmanın e, belli başlı noktalarıyla ilgili de zorunlu belirlemelerin olduğunu görmekteyiz. İşte bunlar nelerdir? İşte işe, eğer işe iade yönünde bir karar verilmişse işe başlama tarihinin, boşta geçecek süre ücretinin ve yine e, işe başlatılmaması halinde öngörülecek tazminatın net bir şekilde tutanakta yazması gerektiği şeklinde özel düzenleme yapılmış. E, tabii e, Bu hem e, biraz masrafsız olmasından hem de iş uyuşmazlıklarında çok ciddi sıkıntı yaşanmasından ötürü e, özellikle arabuluculukta iş uyuşmazlıklarının ön plana çıktığını görmekteyiz. Şu an için net e, ve güncel rakamlar değil belki ama e, hatırladığım iki bin yirmiye kadar veya iki bin yirmi yazına kadar olan rakamlar bir milyon civarında e, bir iş uyuşmazlığının arabuluculuğa müracaatla e, yapıldı.
Bayağı yüksek bir rakam aslında.
Evet ve yanılmıyorsam bunun yedi yüz elli bin civarı e, zorunlu e, dava şartı arabuluculuk kapsamında iş hukukuyla ilgili iki yüz elli bin e, kadarı da ihtiyari arabuluculuk kapsamındaydı.
Hı hı.
Ve e, ihtiyarlarda tabii anlaşma oranı çok çok yüksek. İşte yüzde doksan yedi civarında bir e, anlaşma oranı var.
Hı hı.
Çünkü hani biz artık bu sorunu çözdük kendi aramızda ama yine bir arabulucu nezaretinde de bunu resmileştirelim veya arabulucu nezaretinde çözelim şeklinde gelişiyor ihtiyari arabuluculuklar. Hani taraflar biraz daha anlaşmaya meyilli şekilde masaya geliyorlar. E, dolayısıyla onlarda biraz daha yüksek yüzde doksan yedi oranında bir uyuşmazlık çözüm oranı var. E, zorunluda ise iş hukukunda yüzde altmış dört altmış beş civarıydı benim hatırladığım istatistikte. Ama bunlar dediğim gibi güncel değil. iki bin yirmi ortası olmalı muhtemelen.
Evet, tabii anlaşma olması çok e, olumlu bir şey çünkü hani artık yargı yoluna intikal etmeden, mahkeme yoluna intikal etmeden daha kısa yoldan, daha masrafsız bir şekilde iki taraf da çözüme ulaşıyor. Ancak şöyle de bir sıkıntı var. Bazen kötüye kullanıldığını da duyabiliyoruz maalesef ki. Çünkü yani mesela işçiye deniyor ki sen hiç mahkemeyle uğraşma, bu iki üç yılda alıp almayacağın da zaten kesin değil. Gel şimdi bu fiyata anlaş, bu ücret konusunda anlaşalım gibi şeyler de duyuyoruz ne yazık ki. Bu da kötü örneklerden biri. Evet, iyi yönde, çok olumlu yönde bir teşvik olduğunu, faydalı olduğunu görüyoruz ama maalesef bu yönde bir kötü bir durum olduğuna da şahit oluyoruz.
Evet. Maalesef dediğiniz gibi hani e, o tip uygulamalar oluyor ama bunlar çok münferit e, uygulamalar.
Hı hı.
Evet, şu an için e, iş yargısı hani her ne kadar kanunda çok hızlı e, neticelenmesi gerektiği belirtilmiş ise de, hatta işte kanun yolunun bile ne kadar sürede işte sonuçlanması gerektiği yazılı ise de maalesef realde bunlar e, gerçekleşmiyor. İşte bugün e, basit e, standart bir iş yargısının e, rakamı biraz yüksekse, işte Yargıtay'a da gidecek boyuttaysa e, yani iki buçuk üç yıl asgari sürdüğünü görmekteyiz. Hatta değeri düşük olsun, sadece istinafta bitsin, onda bile iki buçuk üç yıl gidiyor yani. O benim ilk söylediğim temenni.
Uzun bir süre.
E, çok uzun bir süre ve e, masraflı bir süreç. İşte e, avukatlık giderleri, e, mahkeme masrafları e, öyle az şeyler değil yani. Ve zaten asgari ücretle hayata tutunmaya çalışan birçok gideri olan insan için e, bunlar zor. İşte arabuluculukta e, Bunları nazara almak gerekiyor. Ama işte bu hakka ulaşmanın e, zorluğu da bir pazarlık unsuru olarak kullanılmamalı.
Aynen öyle.
Bunun bazen e, pazarlık unsuru olarak kullanılmaya çalıştığını görmekteyiz ama e, bunu hani bertaraf etmek gerekiyor. İşverenlerin bunu kullanmaması gerekiyor. Zaten e, şöyle, kurumsal firmalarda pek bunları kullanmıyorlar. Neden? Onun için eninde sonunda ödenecek e, bir rakam bu. Yani e, o yüzden hani pek bu argümanı kullanmıyorlar. E ne oluyor? Yargılama giderleri, zamanın uzunluğu gibi şeyler e, söz konusu olabiliyor. E, hatta burada e, yargı yine müdahale içerisinde ve doğru yerinde bir müdahale içerisinde işte ihtiyari arabuluculuk uygulamalarının da bazen e, bu noktada bir miktar işte kötüye kullanıma e, elverişli hale getirildiği söylenebiliyor. Ama onların da yargı tarafından sıkı denetimde e, olduğunu da söyleyebiliriz.
Aynen öyle. Az önce e, zaman aşımı noktasından bahsetmiştik. Biraz değinmiştik aslında ona. Yani bazen e, şu noktada da bir karışıklık olabiliyor. Ben evet dava yoluna gitmeyeceğim, arabuluculuk yoluna gideceğim ama bunun belirli bir süreleri vardır mutlaka diye düşünüyor insanlar ve ben bu süreleri kaçırır mıyım? Bu benim aleyhime bir şey teşkil eder mi diye bazı soru işaretleri oluyor. Ancak öyle bir şey söz konusu değil.
Yani hiç, tabii sizin de söylediğiniz gibi.
Yani arabuluculuğa e, başvurduğumuzda herhangi bir şekilde süre kaybı yaşanmıyor. Çünkü artık o hak düşürücü süreler duruyor. O açıdan bir sıkıntı söz konusu değil.
Aynen. Aynen belirttiğiniz gibi. Hani hiç e, o şekilde bir endişeye mahal yok. Ee, zorunlu dava şartı e, kapsamında arabuluculukta. Hani onu e, vatandaşlar için çok önemli değil belki ama bazen fark edebiliyor. Çünkü bazı davaların e, dava açma süresi son derece kısa. E, zorunlu baş, dava şartı arabuluculuk kapsamında büroya başvurulduğu anda.
Hı hı.
İhtiyarilerde ise tarafların birlikte bir arabulucuya müracaat etme konusunda anlaştıkları ve ilk toplantının yapılmasını kararlaştırdıkları anda zaman aşımı ve hak düşürücü, düşürücü süreler duruyor. Ondan sonra son tutanağın düzenlendiği tarihte yeniden işlemeye başlıyor. İşte diyelim ki bir yıllık bir dava açma süresi var. on gün kaldı diyelim. Arabuluculuğa müracaat edildi, orada durdu. Arabuluculuk son tutanağı düzenlendi. Geriye on gün kalmıştı. on günden itibaren işlemeye devam ediyor. İşte geri kalan on günde e, dava açılabiliyor. Ama bazı davalarda yedi günlük dava açma süreleri var. İşte ihtiyat acizi, ihtiyat tedbirlerle ilgili davalar veya onu tamamlayan merasimlerde onlarda da işte o süreye son derece riayet etmek gerekir.
Aynen öyle. E işte de iade davalarında da yine mesela aynı şekilde fesih tarihinden itibaren bir ay içerisinde arabuluculuğa başvurulması gerekiyor.
Evet, onlarla ilgili özel düzenleme var.
Ve sonra hani anlaşamama haline de o tutanak düzenlendikten sonra iki hafta içerisinde de yine e, mahkemeye dava açmak yoluna gidilebiliyor.
Evet, feshin, aynen onda bir istisna olduğunu söyleyebiliriz. İşte geriye bir gün bile kalmış olsa son tutanaktan itibaren iki haftalık ek bir süre e, tanınabiliyor orada.
Evet, ben bir vatandaş olarak mesela e, arabuluculuğa gitmem gerektiğini öğrendim iş hukuku kapsamında, tüketici kapsamında. Evet, peki ben bu arabuluculuk başvurusunu nasıl yapacağım? Diyelim ki avukatım yok, avukatım e, olmadığı için ben bu konuda dışarıdan kulaktan dolma şeylerle bilgi sahibiyim. Bir arabuluculuk bürosu var. Adliyelerde, hepimizin adliyesinde var neredeyse. Olmayan yerlerde de sulh hukuk mahkemesi zaten görevli olarak e, bu görevi yapıyor.
Arabuluculuk bürosuna gidiyorum. Genelde orada formlar oluyor zaten. O formları doldurmak suretiyle artık arabuluculuk süreci başlıyor.
Evet. Ee, şimdi insanların hani farkında olması gerekiyor. Evet, arabuluculuk müessesesiyle ilgili bilgi sahibi olsunlar ama yine hakları ile ilgili de bilgi sahibi olsunlar. Şimdi arabuluculuk e, durumu, e, arabuluculuk müzakereleri yürütülürken kimse orada yol göstermiyor. Evet, arabuluculuk kurumunu tanıtıyor belki ama işte hakkı nedir, e, o hakka nasıl ulaşır, müzakere nasıl yapılır, o konularda kimse bilgi vermiyor. Veremiyor da çünkü tarafsızlık ilkesi gereğince. O yüzden e, müracaat etmeden önce hakları nedir, arabuluculuk kurumu nedir öğrenmelerinde fayda olduğunu düşünüyorum ben. Ama e, diyelim ki bu noktada e, yeterli bilgi yok. Zaten süreç içerisinde arabulucu mümkün mertebe aydınlatacaktır arabuluculuk konusunda. Ama hakları konusunda da e, arabulucu bir şey diyemez. Ha, baktı gördü ki arabulucu e, vatandaş son derece e, bilgisiz e, ve mağdur olabilmeye e, meyilli.
Hı hı.
O durumda işte bir uzmandan yardım alması gerektiğini tavsiye edebiliyor. Hatta gerekirse süreci sonlandırabiliyor. Yani o noktada işte arabuluculuğa müracaat edildi, e, artık iş bitti şeklinde de değil. Arabulucu hani yönlendirmez belki ama bir uzmana gitmesini tavsiye edebilir. E, müracaat sizin de dediğiniz gibi çok basit.
Aynen.
E, bir form doldurulur ve arabuluculuk, uyuşmazlık konusu neyse, müzakere edilmesi gereken durumlar neyse onlar belirtilir. E, büroya verilir. Büro arabulucuyu tayin eder. Standart olarak sıradan. Ondan sonra arabulucuyla müzakere süreci e, başlar.
Başla. Araya giriyorum. Müracaat sürecinden sonraki kısmı daha ayrıntılı şekilde birazdan bahsedelim.
Tamam. Tamam, devam edelim.
Şimdi kısa bir reklam arası veriyoruz.